Başarıyı getiren sır nedir diye soralım.
Yani aslında, eee, baktığımız zaman şimdi mesela iki yakın arkadaş konuştuğunda ya da uzun yıllardır arkadaşlar fakat hiç bakıyoruz ki birbirini tanımadığını, ne istediğini görmediğini fark ediyoruz. Yani, eee, kişiler aslında evliliklerde, ilişkilerde de böyle olabiliyor.
Belki evliliklerde, ilişkilerde bile
Yani, eee, günlük yaşantımızdan konuşuyoruz, sorunlardan konuşuyoruz, çözümsüzlüklerden bahsediyoruz. Aslında koçluk altyapısı olan kişilerin çoğalması veya hayatımızda bir koçluk bakış açısıyla hareket ediyor olmamız aslında bize huzuru, işte iletişimi, daha iyi, eee, nasıl diyeyim, eee, toplumda daha huzurlu, daha olumlu, eee, kişiler olmasını sağlıyor. Aslında bu genel bir, eee, mutluluk ve huzur getiren bir unsur.
yaşam tarzı gibi aslında yorumladınız sanki.
Yaşam tarzı gibi yani evet. Yani çözüm odaklı olmak, hedeflerimizi düşünmek, yani, eee, birtakım birbirimizle konuşurken neden böyle oldu diye böyle negatif geçmişe odaklanmak yerine evet gündeki, eee, avantajlarımızı konuşursak bir sonraki adımdaki, eee, hedeflerimizi de belirleyip o istediğimiz şeylere de gidebiliriz. Çoğu kişi bunu konuşmak bile istemiyor. Yani zaten olmaz ki. Aslında bakıyorsunuz, eee, her yolculuk küçük bir adımla başlıyor.